Merhaba çocuklar. Üslü ifadelerle ilgili bir tekrar videosu çekiyoruz. Konu tekrarı, konu anlatımı yapmayacağım ama sorular üzerinden konuyu anlatmış kadar olacağız. Umarım faydası olur. Bir kitabın her sayfasında 4 üssü 4 harf kullanılmıştır. Bu kitaptan 64 tanesinin yazımında toplam 2 üssü 23 harf kullanıldığına göre bir kitap kaç sayfadır? Şimdi soruyu dümdüz okuyoruz ama aslında verilen bilgileri bir karşılaştırmanız lazım. Sayfa başına 2 üssü 4 üssü 4. 4 üssü 4 demek 2'nin ikinci kuvvetinin dördüncü kuvvetinden 2 üssü 8 harf demektir. Bir sayfada 2 üssü harf var ve 64 tane kitap yazarken toplam 2 üssü 23 harf kullanılmış. O zaman şöyle yapıyoruz. Bir sayfada 2 üssü 8 harf kullanıyorsak 2 üssü 23 harfin kullanıldığı 64 kitaptan bahsediyoruz. Kaç sayfadır? 2 üssü 23 kaç sayfada kullanılmıştır? Bu iki sayıyı çarpıp 2 üssü 8'e bölmemiz gerekecek. 2 üssü 23'ü yazıyorum. 2 üssü 8'e bölerken diyoruz ki bölmenin iki kuralı var. Ya tabanlar aynı olacak ya üstler. Şu an tabanındaki sayılarımız aynı olduğu için 8 kuvvetini yukarıya ters işaretli olarak taşıdık. 23'ten 8'i çıkartırsak 2 üssü 15 neyin karşılığını gösteriyor? Buradakiler sayfa. 2 üssü 15 sayfa yazılmış 64 tane kitapta. Bunu belirtiyorum şimdi. 64 kitap 2 üssü 15 sayfadan oluşuyorsa bir kitap kaç sayfadan oluşur? O zaman 2 üssü 15'in 64'e bölünmesi gerekiyor. Orantı yazmak zorunda değilsiniz. Ama orantı yazmak size neyi nereye böleceğinizi daha rahat ifade edecek bir görüntüde olur. Üslü ifadelerde zorlanıyorsanız bol bol orantılı görüntüler yazabilirsiniz. 2 üssü 6'ya böleceğiz anlamına geldi. Tabanlar aynı olduğu için 6'yı yukarıya atıyorum. 2 üssü 9 bir kitaptaki sayfa sayısı. Cevap Denizli olacak. İkinci soruya geçmeden önce yine bir hatırlatma yapalım. Konunun öğrenip öğrenilmediğini veya bu işi yapıp yapamadığınızı görebilmeniz için ben daha soruları çözmeden soruyu görüp çözümü kendiniz yapmaya çalışın. Olmuyorsa videoyu dinleyerek sonuca ulaşabilirsiniz. Bir bahçede üretilen 310 kilo elma her birinde 729 kasa elma bulunan 24 tır ile taşınmıştır. Kasalardaki elmaların kütleleri eşit olduğuna göre bir kasada kaç kilo elma vardır? Şimdi bu cümleleri okur okumaz olayların ne olduğunu hayal edebilenlere sözümüz yok. Ancak ne olduğunu anlamadım diyenler. Toplamda 310 kilo elmamız var.
Bu elmalar her birinde 729 kasa elma bulunan 27 tır ile taşınmıştır. Şimdi harika resmimle tır yapıyorum. Bunlardan 27 tane yapacağız. Ve bu tırların içerisinin her birinde 729 tane kasa varmış. Kasalardaki elmaların kütleleri eşit olduğuna göre bir kasada kaç kilo elma vardır diye sorduğumuzda ya elimizde toplamda kaç kasa vardır diye bulup elmaları tüm kasaları sayılarına dağıtacağız. Ya da elimizdeki elmaları tırlara dağıtacağız. Sonra bir tırın içerisindekileri tekrar kasalara paylaştıracağız. Şimdi bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ben elimizdeki toplam kasa sayısını bakmayı tercih ediyorum. 729 kasa var bir tırda. 27 tane tırda ne kadar olacaktır derken 27 ile 729'u çarpmam gerekiyor. Ancak bu sayılardan bu şekilde üslü ifade konusu olduğunu farkındasınız şıklarda zaten. 27 3'ün 3. kuvveti, 729 3'ün kaçıncı kuvvetidir diye bilmiyorsanız bunu kenarda asal çarpanlarına ayırarak kaçıncı kuvveti olduğunu bulabilirsiniz. 243 yapar 3'e böldüğümüzde, tabi bölme işlemi de kenarda yapabiliriz. 9, buradaki 3 sayısı toplamda 6 tane. O zaman 3 üssü 6 ve 3 üssü 9'u çarparken tabanlar aynı olduğu için üstlerdeki sayıları topluyoruz. 3 üssü 9 kasa varmış. Tüm elmaları 3 üssü 9 kasaya dağıtacağımız için tüm elmalar 3 üssü 10, kasa sayısı 3 üssü 9. Bir kasada ne kadar taşınır deyip 9'u yukarı atıyoruz. 3 üssü 1 kilo. Yani 3 kilo elma taşınır. A şıkkı. Bunu orantıyla da yazabilirsiniz. 3 üssü 10 kilo elma 3 üssü 9 kasa ile taşınıyorsa bir kasada kaç kilo elma vardır deyip 3 üssü 10'u 3 üssü 9'a böleceğinize karar verip buradan devam edebilirsiniz. Bir kültürdeki bakteri sayısı her bir dakikalık süre sonunda 2 katına çıkmaktadır. Başlangıçta 2 tane bakterinin bulunduğu bu kültürde bir saatin sonunda kaç bakteri oluşur? Şimdi her bir dakikalık süre sonunda 2 katına çıkmaktadır demesi düzenli bir aralıkta bir şeyler yapacağız. O zaman bir örüntü oluşturmamız lazım. Başlangıçta 2 bakteri var. Her bir dakika sonunda 2 katına çıkıyor. O zaman birinci dakikada 2 katına çıktığı için 4 olacak. İkinci dakikada 4 bakterinin 2 katı 8 olacak. Üçüncü dakikada 16 olacak. Bu sayıları yazarken bu değerlerin 2'nin kuvvetleri olduğunun farkındasınız. 2 üssü 2, 2 üssü 3, 2 üssü 4 şeklinde gidiyorsa bir saatin sonu yani 60. dakikanın sonunda dakikayla buradaki sayının kuvveti arasındaki ilişkiye bir bakarsak 2 dakikada 2 üssü 3, 3 dakikada 2 üssü 4. O zaman 60. dakikada yine 2'nin bir kuvveti ama söylenen sürenin bir fazlası kadar olacak. 261 dakika olup C şıkkını seçeceğiz. Uzunluğu 5 üssü 3 mm olan çubukların 625 tanesi ucuca eklenerek yeni bir çubuk oluşturuluyor. Buna göre yeni oluşan çubuğun uzunluğu kaç milimetredir? Çubuğun bir tanesi bu. Bundan 625 tanesi bir araya gelecekse toplam uzunluk 5 üssü 3 ile 625'i çarpmak olacak. 625 sayısı 5'in bir kuvveti. Düşünün diye vakit kaybediyorum şu ara. Vakit harcıyorum. 5'in 4. kuvveti, bu da 3. kuvveti olduğu için bu sayıları çarparken tabanlar aynıysa üstlerdeki sayıları toplayıp da belirtiyoruz. 5 üssü 7'dir. 5 üssü 7 milimetredir toplam uzunluğumuz deyip B şıkkını seçiyoruz. Aşağıda üzerlerine birer tam sayı yazılı olan toplar verilmiştir. Bu toplardan herhangi ikisi seçilip birinin üstündeki sayı taban, diğerinin üstündeki sayı üst olacak şekilde üslü ifadeler elde ediliyor. Böyle bir şey yapacağız. Elde edilecek pozitif tam sayıların en büyüğüyle en küçüğünün toplamı nedir diyor. Bir kere pozitif olacaklar ve tam sayı olacaklar. Tam sayı olacaklarsa üste negatif sayı getirmemeye çalışacağız. Çünkü 2 üzeri eksi 3 olduğu takdirde 2'nin 3. kuvveti 8 yapıp eksiden dolayı 1 bölü 8'e dönüşmek zorunda kalır. 1 bölü 8'de tam sayı olmaz. Şimdi yapılabilecek en büyük sayı büyük malzemelerle oluşturalım. Eksi 4 ve 4 sayılarını kullanırsak ama eksi 4'ü tabana yazıp üstüne 4 yerleştirirsek hem taban sayımız büyük hem kuvveti büyük olduğu için olabilecek en büyük sonucu bulacağız. Çift kuvvet olduğu için sonucumuz pozitif olacak. 4 tane 4'ün çarpımı 16 çarpı 16 diyerek bakarsak 256 yapılacak en büyük sonucumuzdur. En küçüğünü bulmak için taban ve üst için küçük değerler seçiyoruz. 2 ve 3'ü kullanabiliriz ama 2 üssü 3 mü yapalım, 3 üssü 2 mi yapalım gibi durumunu hesaplayarak bakalım. Bu 8, diğeri 9 yapıyor. En küçüğü 8 olan değerdir. 8 ve 256'yı topluyorum. Cevap Denizli.
Aşağıdaki tabloda bir toptancıda bulunan pirinç ve bulgur miktarı verilmiştir. Ürünler birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak şekilde kapasitesi kilogram cinsinden 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olan özdeş poşetlere konuluyor. Buna göre poşet sayısı en az kaçtır? Şimdi hiç artmayacak ve birbirine ürünler karıştırılmayacaksa bunları eşit şekilde paylaştırabilmek için ikisinin EBOB'unu bulmamız gerekiyor. 240 ve 320 kiloları aldık. Bunların EBOB'ları kaçtır diyerek bakıyoruz. 10'a böldüm 32 ve 24. 8'e böldüm 4 ve 3 sayıları var. Başka da bölenimiz yok. O zaman EBOB'umuz 80 kiloluk poşetler olabilir. Ama burada bir detayımız daha var. 2'nin doğal sayı kuvvetine eşit olan özdeş poşetler diyor. 80 2'nin bir kuvveti değil. Çünkü 2'nin doğal sayı kuvvetleri 1, 2 üssü 1'den 2, 2 üssü 2'den 4, 2 üssü 3'ten 8, 2 üssü 4'ten 16, 32 ve 64 şeklinde gidiyor. Ama asla 80'i söylemiyoruz. Eğer 80 kiloluk poşetleri kullanamıyorsak 80'in diğer bölenlerine geçiyoruz. 1,80, 2,40, 4, 20, 5, 16 yazarken 80'i beğenmedik. Poşet sayısının az olması için poşetin büyük olması gerekiyor. 80'i beğenmedik, 40'ı geçtik, 20'yi geçtik, 16'yı niye seçiyoruz? 2'nin kuvveti olduğu için. O zaman poşetlerimiz 16 kiloluk poşetler olacakmış. Poşet sayısının tespiti için pirinçleri aldık, 16'ya bölüyoruz. 80'de 16 5 kere dedik. 15 poşet pirinçler için. 320 16'ya bölüyoruz. <clears throat> 20 poşette bulgur için 15 ve 20'nin toplamından 35 yapıp C şıkkını seçeceğiz. İçerisinde 214 litre su bulunan bir depodan her gün 256 litre su kullanılmaktadır. Buna göre depodaki su kaç gün sonra biter? Bir depomuz var. İçerisindeki su miktarımız 214. Biz bunu 256, 256 diye diye tüketiyoruz. O zaman kaç günde tüketiriz diye karar vermek için 214'ün içerisindeki 256'ların tespit edilmesi lazım. Ya da bir günde 256 litre suyu tüketiyorsak 214 litre suyun tüketilmesi için kaç gün gerekir deyip orantı da kurabiliriz. 214'ü 256'ya bölüyoruz. 256 2'nin hangi kuvvetidir diye 256'yı asal çarpanlarına ayırarak hareket edebilirsiniz. Ama şu an biliyor olmanız gerekiyor açıkçası.
Pes ettim, böyle yazdım. 2'nin 8. kuvvetidir. 2'nin 8, 2 üssü 14'ü 2 üssü 8'e bölerken 8'i yukarıya eksi olarak attık. 2 üssü 6 günde suyu tüketiriz deyip A şıkkını seçiyoruz. Bir organizasyona 3 üssü 4 ülkenin her birinden eşit sayıda kişi katılmıştır. Bu kişiler üçer kişilik odalarda ve 27 üssü 3 tane odada odaların tamamı dolacak şekilde kalmışlardır. Bu organizasyona ülkelerin her birinden kaç kişi katılmıştır? Ülke sayımız 3 üssü 4. Üçer kişilik odalarda 3 kişilik odalar yapıyorum. 27 üssü 3 tane oda var. O zaman elimizdeki toplam kişi sayısını bulabilmek için oda sayısıyla bir odada kalan kişi sayısını çarpmamız gerekiyor. Yani 3 çarpı 27 üssü 3 yazacağız. 27 çarpma işleminin yapılabilmesi için tabanlar veya üstlerin aynı olması lazım. Tabanları aynı yapabilme durumumuz için 3'ün 3. kuvvetin 3. kuvvetinden 3 üssü 9 çarpı 3 üssü 1, 3 üssü 10 davetli var. Bunlar 3 üssü 4 ülkeden geliyor. 3 üssü 10 kişi 3 üssü 4 ülkeden geliyorsa bir ülkeden gelen kişi sayısı kaç kişi olacaktır? 3 üssü 10'u 3 üssü 4'e bölmek zorundayız. Bu 4 yukarıya eksi olarak gidecek. 3 üssü 6 yapıp bir ülkeden gelen kişi sayısını göstermiş olacağız. Şıklarda 3 üssü 6 görüntüsü şu haliyle yok. Ama B şıkkına baktığınızda 3'ün karesinin üstünde 3 var. 3 üssü 6 B şıkkıdır diyoruz. Yukarıdaki görselde bir çiftçinin ürettiği elma ve armudun 1 kilogramlarının satış fiyatı verilmiştir. Bu çiftçiden 5 üssü 8 kilo elma ve 5 üssü 7 kilo armut alan bir tüccarın TL cinsinden ödemesi gereken tutar aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi elma için ödememiz gereken para aldığı kilo sayısıyla bir kilosunu ödediği parayı çarparak bulunacak. Elmanın parası 5 üssü 8 çarpı 2 üssü 4. Armut için ödenmesi gereken para da 5 üssü 7 çarpı 3 üssü 3. Şimdi yukarıdaki ifade ve aşağıdakini çarptıktan sonra yapacağımız işlem bunların toplamını bulmak.
Ama rahat rahat çarpılabilecek ifadelerimiz yok. Taban veya üst, üstlerin aynı hale getirilebilmesi mümkün. Ama madem toplayacağız, biz bunu toplama haline bir getirelim. Bu ifadeyle armuda ödenecek parayı toplayacağız. Toplama işlemi yaparken bundan çok bahsetmiyoruz. O yüzden çok dikkatli dinleyelim şimdi. Toplama işlemi yaparken ikisinde de ortak olan bir ifade arıyoruz. Burada ortak olan ifade aslında bu yazdığım iki değerin EBOB'ları. Şimdi hatırlatalım, çarpanlar katlar konusunda şöyle bir durumumuz vardı. A sayısı böyle, B sayısı da 5 üssü 7 çarpı 3 üssü 3 verilse EBOB'unun nedir diye sorduğumuzda ortak çarpanı olanlardan kuvveti küçük olanı seçiyorduk. Yani bunların ikisi de 5 üssü 7'ye bölünür diye tarif ediyoruz. Burada yaptığımız durumda bu toplama işlemini yaparken de bu kararı veriyoruz aslında. İki taraftaki iki terimin ikisinde de ortak olan görüntü 5 üssü 7'dir. 5 üssü 7 parantezini alırsak ilk terimi elde etmek için bir tane daha 5 ve 2 üssü 4 ile çarpmamız gerekiyor. İkinci terimi elde etmek için de 5 üssü 7'nin 3 üssü 3 ile çarpılması gerekiyor. Şu an parantezin içerisindeki sayıların ortak bir durumu yok. O yüzden bunların değerlerini hesaplıyoruz. 5 çarpı 16 yani bu taraf 80. 3'ün 3. kuvveti 27. 80 ile 27'yi toplayacakmışız. 107 yapar. Başlarındaki 5 üssü 7 ile çarpıyoruz. Bu da iki ürün için ödememiz gereken para tutarı oluyor. C şıkkı. Bir kalem fabrikasında bir günde üretilen kalemler her birinde 1024 kalem bulunan kutulara yerleştiriliyor. Kutu yapıyorum. İçerisinde 1024 kalem var. Daha sonra bu kalemler her birinde 2 üssü 9 kutu bulunan 16 kamyon ile dağıtıma çıkıyor. Yine bir kamyon çiziyorum. Bunlar benim kamyonlarım. 16 tane kamyon var. Ama kamyonların içerisinde 2 üssü 9 tane kutu var. O zaman toplam kutu sayısını bulmak için 2 üssü 9 çarpı 16 ki bu sayılar rahat çarpılır. İkisi de 2'nin kuvvetleri. 2 üssü 9 ile 2 üssü 4'ü çarparsak 2 üssü 13 kutu taşınmış. Bu fabrikada bir günde üretilen kalem sayısı sorulmuştu bize. Kutuların içerisinde 1024 kalem var. O zaman bu kadar kutu, bu kadar kalemle toplamda kaç kaleme ulaşacağız diyerek bakıyoruz. 1024 sayısı 2'nin 10. kuvveti. Bunu lütfen 2'nin kuvvetlerini 1024'e kadar rahat rahat sayabilin lütfen. 2 üssü 13 ile 2 üssü 10'u çarparsak 2 üssü 23 kalem olur. Bir günde üretilen kalem sayısı.
Aşağıda bir kenar uzunluğu 6 üssü 3 metre olan kare şeklindeki birbirine eş taşların kenarları boyunca yapıştırılmasıyla oluşan bir şekil verilmiştir. Bu şeklin etrafına 3 sıra tel çekilecektir. Gerekli olan telin uzunluğu kaç metredir? Bir kenarı 6 üssü 3 metre ise buranın etrafını bir tur atacaksak bu 6 üssü 3'ten 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 da bu taraftan gelecek. 12 tane 6 üssü 3 çevresi yapacak. 12 çarpı 6 üssü 3 bir tur tel çevirirsek yapacağımız, kullanacağımız telin miktarı. Ama 3 sıra yapacaksak bu ifadeyi 3 ile çarpacağız. Şimdi bazılarınız diyecek ki bunları niye şimdiden çarpmadık? 3 ile çarpınca daha güzel olacağını düşündüğüm için çarpmadım. Çünkü 3 ile çarparken çarpmada istediğinizi seçme hakkınız var. 36 çarpı 6 üssü 3, 36 6'nın karesidir. 6'nın kübüyle çarparsak 6 üssü 5 yapar cevabımız. Bir fabrikada günlük üretilen 6 üssü 3 tane meyve suyu paketi. Her bir kutuda 3 üssü 3 tane meyve suyu ve her bir kutuda 4 üssü 3 tane paket olacak şekilde kolilere yerleştiriliyor. Kolilerimiz içerisinde 4 üssü 3 tane paket var. Çok kötü bir yazılış oldu şu an. 4 üssü 3 paket var. Bu paketlerin içerisinde de 3 üssü 3 tane meyve suyu var. O zaman 4 üssü 3 paketin içinde 3 üssü 3 meyve suyu varsa demek ki bir kolinin içerisinde 12 üssü 3 meyve suyu paketi var. Bir kolide 12 üssü 3 meyve suyumuz varsa 60 üzeri 3 meyve suyunun kaç koliye paylaştırılması gerekiyor dedik. 60 üssü 3'ü 12 üssü 3'e bölüyoruz. Bölme işlemi yaparken veya çarpma işlemi yaparken tabanların veya üstlerin aynı olması lazım. Bu sefer üstler aynı. O zaman tabandaki sayıları birbirine böleceğiz. Üstleri sabit tutacağız. 60 12'ye bölündüğünde 5 yapar. İkisinde de 3 vardı kuvvet olarak. 3'ü 5'in üstüne yazmış oluyoruz. 5'in 3. kuvveti 125 yapar. 125 koliye ihtiyacımız var dedik. Yukarıda kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki tarlanın her bir metrekaresine 206 adet tohum ekilmiştir. Yazıyorum, 1 metrekareye 206 adet tohum dikilmiş.
Bu tarlanın tamamına kaç adet tohum ekilmiştir? O zaman tohum sayısı bana soruluyorsa benim bu tarlanın metrekaresini bilmem gerekiyor. Bunun için de tarlanın alanını bulalım. 6 üssü 4 metre ile 3 üssü 6 metreyi çarpacağız. Şimdi bu iki sayıyı çarpmak için tabanları 6'yı 2 ve 3 şeklinde parçalayıp üssünü 4 yazabilirim. Ya da 3 üssü 6'yı 3 üssü 4 ve 3'ün karesi şeklinde parçalayabiliriz. Ama bunların hiçbirini yapmadan sadece metrekare olarak bunu ifade etsek bakalım neler olacak. Tarlanın alanı 6 üssü 4 çarpı 3 üssü 6 metrekareye ne kadar tohum ekilmelidir diye orantı kurdum. Yani tarlanın alanıyla 2 üssü 6'yı çarpıp 1'e bölmemiz isteniyor. Yani 6 üssü 4 çarpı 3 üssü 6 çarpı 2 üssü 6 yaptık. Şimdi çarpmada istediğiniz sayıları kullanma hakkınız var. Öncelikli olarak tercih yapabilirsiniz. Üstleri aynı olan bu iki sayıyı seçtim. O zaman tabandaki ifadeleri çarpıyoruz. 3 ve 2'nin çarpımından 6 üssü 6 yapar. 6 üssü 4 ile 6 üssü 6'yı çarparken bu sefer tabanlar 6. 4 ile 6'yı topladık. 10 tane tohum gerekiyormuş. 6 üssü 10 tane tohum gerekiyormuş. Eczacı Mehmet Bey bir kutusunun fiyatı 16 üssü 4 lira olan ilaçlardan bu kadar kutu satmıştır. Mehmet Bey'in bu işten kazandığı paranın yarısı kar olduğuna göre elde ettiği karın TL cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Önce kazandığı parayı bulalım. 16 üssü 4 liradan 25 üssü 8 kutu satıyoruz. Burada kazandığımız parayı buluyoruz. Bu paranın yarısı da karmış. O zaman 2'ye bölersek direkt kâra geçmiş olacağız. Şimdi bu çarpma işlemini yapabilmek için 16 sayısı 2'nin 4. kuvvettir. 2'nin 4. kuvvetinin üstüne 4 geldiği için 2 üssü 16 yapar. 25 üssü 8, 5'in ikinci kuvvetinin üstüne 8 var. O zaman 5 üssü 16 yapar. Böyle 2 yapacaktık. Böyle ikisi duruyor. 216 ile 516'yı burada çarpıp sonra 2'ye bölmeye de kalkabilirim. 2 ile şimdiden de bölebilirim. Ben 2 ile şimdi bölmeyi tercih ediyorum. 1'i bu tarafa atarsak 2 üssü 15 çarpı 5 üssü 16 yapıyor. Az sonra bu 2 ile önce kullanmama durumunu da göstereceğim. Bu sayıların çarpılabilmesi için tabanların aynı olması mümkün değil. O zaman üstleri aynı yapmaya çalışacağız. 2 üzeri 15, 16 tane 5'ten 15 tanesini ayrı tutuyorum. Birini tek başına tutuyorum. O zaman bu görüntü 10 üssü 15 yapar. 5'in yanına da bunları yazarsak 5 çarpı 10 üssü 15 elde ettiği kar olacak. Şimdi son aşamayı geri saracağım. Şurada bir şeylere geri dönelim.
Bir 2'ye bölme işlemi yapacaktık. Üstteki sayıları çarparsam 10 üssü 16'nın 2'ye bölünmesi lazım. Ama bölme işlemi yaparken ya tabanlar aynı olacak ya üstler aynı olacak demiştik. Bu durumda 2 üssü 1 hiçbir şekilde yukarıdaki sayıyı bölemiyormuş gibi gözüküyor. 10 üssü 16, 16 tane 10 demektir. Bunlardan bir tanesini ayırırsam 2'ye bölünecek bir sayı elde etmiş olacağım. 10 üssü 15'i de ayrı tutacağım. 2'ye bölüyoruz. 5 çarpı 10 üssü 5 diyerek D şıkkını seçebiliyoruz. Aşağıdaki büyük kasede 4 üssü 5 gram tuz vardır. Diğer kaseler ise boştur. Bu tuzun tamamı 1, 2 ve 5 ile orantılı olacak şekilde diğer 3 kaseye paylaştırılmıştır. Buna göre en çok ve en az tuz konulmuş kaselerde tuz miktarının farkı kaç kilogramdır? 1, 2 ve 5 ile orantılı demek 1'in katı, 2'nin katı ve 5'in katı olduğu anlamına geliyor. Bu tuzun hepsini buraya dağıtacaksak aslında tüm tuzu 8'in katı olacak şekilde paylaştırmamız gerekiyor. 8K 4 üssü 5 ise K'nın değerini bulabilmek için iki tarafı da 8'e bölmüş olacağız. Çok sıkışık yazdım. K sayısı 4 üssü 5 bölü 8. 4 üssü 5. 2 üssü 10 yapar. 2'nin ikinci kuvvetinin 5. kuvvetinden 2 üssü 3'e bölünecek. 3'ü yukarıya ters kuvvetli olarak atarsak 2 üssü 7'dir K'nın değeri. En çok tuz olan kase 5K. En az tuz alan kase 1K. 5K ile 1K arasındaki farklılık da 4K. Bize 4K'nın değeri sorulmuş. 4'ü yazıyorum. K sayısı da 2 üssü 7. 2'nin ikinci kuvvetiyle 2 üssü 7'yi çarparsak tabanlar aynı sabit tutuyoruz. Üstteki malzemeleri topluyoruz. 2 üssü 9 yapar. Şıklarda direkt 2 üssü 9'u görmedik. O zaman bunların değerlerini hesaplıyoruz. A şıkkı 2 üssü 9'u gösteren sayı. Renk olsun diye bunları da gösteriyorum. 2 üssü 84. C zaten en sade görüntüsünde. D şıkkı da 2 üssü 2'nin 3. kuvvetinden 2 üssü 6'dır diyoruz.